Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere DGS'de çıkabilecek ilk 10 sorudan bahsedeceğim. Yani benim beklediğim sorular ve gerçekten her sene neredeyse çıkan sorular bunlar arkadaşlar. İlk 10 sorudan örnek hazırladım size arkadaşlar. İlk 10 soruluk bir örnek hazırladım. Yani bu tarz sorulara dikkat ederseniz, siz de ben yazarken notlarınızı alırsanız sizin için daha iyi olur ve bu tarz sorularda sorular çözmenizi mutlaka öneririm. Çünkü gerçekten bu tarz soruların çıkacağını bekliyorum. İsterseniz hemen sorulara geçelim.
Birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Birinci soru rasyonel sayılar sorusu. Arkadaşlar öncelikle soruyu yazmak her zaman sizin soruyu daha iyi anlamanıza yardımcı olacaktır. Önce sorumuzu yazalım. Şimdi burada çarpma ve toplama işlemini yaparsak, şurada da çarpma ve çıkarma işlemini yaparsak, yukarısı 7 bölü 4 olacak, aşağısı 9 bölü 4 olacak. Burada da 2 eksi var. Bunu ters çevirip yukarı atarsak çarpma olarak 7 bölü 4 çarpı 4 bölü 9. 4'ler burada sadeleşir. Ne kalır geriye? 2 eksi 7 bölü 9. 9 çarpı 2 18 eksi 7 11 bölü 9. Yani C. Evet, ikinci soruya geçelim arkadaşlar. İkinci soruda bize 2x artı y artı z eşittir 28, x eksi y artı 2z eşittir 17 olduğuna göre x artı z bölü y eksi z oranını soruyor. Arkadaşlar zaten x artı z'yi sorduğunda burada anlamalıyız ki biz hani denklemde y'yi yok edeceğiz. Zaten gördüğümüzde direkt burada y'ler gidiyor aslında. O zaman denklemi yazalım. Önce bir soruyu iyice anlayalım. 2x artı y artı z eşittir 28. X eksi y artı 2z eşittir 17. Şimdi daha demin de dediğimiz gibi y'leri yok ediyoruz. Y'ler zaten topladığımızda direkt gidiyor. 3x artı 3z eşittir 45 geliyor. Her tarafı 3'e bölersek x artı z eşittir 15 gelir. Yani pay kısmı 15'miş. Peki payda da bize y eksi z'yi soruyor. Burada da arkadaşlar x'i yok edeceğiz. Nasıl yapabiliriz şimdi? Şu ikinci denklemi 2 değil eksi 2 ile çarparsak Ve toplarsak şuraya yazalım. 2x artı y artı z eşittir 28. Eksi 2x artı 2y eksi 4z eşittir eksi 34. Buradan bunu toplarsak x'ler gider. 3y eksi 3z eşittir eksi 6 çıkar. Her tarafı 3'e bölersek y eksi z eşittir eksi 2 çıkar. Bize ne soruyor? X artı z bölü y eksi z. X artı z bölü y eksi z eşittir 15 bölü eksi 2. Yani D şıkkımız. Arkadaşlar bu tarz sorular gerçekten çok basit oluyor genelde. Yani denklem veriyor ve bize böyle bir oran soruyor. Bu sorular basit oluyor. Zaten çok sayıda bu sorudan çözmüşsünüzdür. Yine aşina olmanız için ben de çözmek istedim. Hem de siz de görün istedim. İlk 10 soru nasıl gelebilir? Bundan biraz sorular çözmek istedim. Örnekler çözmek istedim. Şimdi sorularımıza devam edelim. Üçüncü sorumuz bir köklü sayılar sorusu arkadaşlar. Kök içinde ondalıklı sayılar vermiş. Bunu rasyonel sayılara çevirelim önce. Şöyle bir kökümüzü yazalım. <clears throat> 13 bölü 1000 artı 77 bölü 1000. Evet, burası ne oldu? Kök içinde 90 bölü 1000. Her iki taraftan da bir sıfır silersek ne olur? 9 bölü 100. Tam yazamadık orayı. 9 bölü 100. Şurası olmadı. 9 bölü 100. Tamam. 9 dışarı 3 diye çıkar. 100 de 10 diye çıkar. Yani 0,3 B şıkkı. Devam edelim arkadaşlar. Dördüncü soruda bize işaretleri soruyor. X artı Y eşittir 0. Arkadaşlar bu tarz sorularda kesinlikle soruyu yazmanızı öneririm. Daha iyi anlarsınız soruyu. Y küçüktür Z'den. Ve x küp çarpı y üzeri 5 çarpı z büyüktür sıfırdan. Şimdi x artı y eşittir 0 diyor. Yani x artı y eksi olabilir ya da x eksi y artı olabilir. Şimdi üçüncü denklemde şu iki durumu yerine koyup bakalım. <clears throat> X'e artı dersek, y'ye eksi dersek z'de eksi olur. Birinci durum. Bakalım birinci durum bize bizim denklemlerimizi sağlıyor mu? X'e artı dedik, y'ye eksi dedik, z eksi oldu. Z y'den büyük olması gerekiyor. Burada z ve y eksi olduğu için bu sağlanıyor birinci durum. İkinci duruma bakalım. Eksi artı eksi. İkinci durumda z'ye eksi dedik, y'ye artı dedik. Ama z y'den daha büyük. O yüzden bu durum sağlanmıyor. O zaman x'imiz eşittir artı, y'imiz eşittir eksi, z de eksi olacak. Yani B şık. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Bu sorular zaten yeterince çözdüğünüz sorular. Biz de çözmeye devam edelim. Direkt 3 üzeri 7'yi içeriye dağıtalım tek tek arkadaşlar. 3 üzeri 7 çarpı 3 üzeri eksi 5 3 üzeri 2 olur. 3 üzeri 7 çarpı 3 üzeri eksi 6 3 üzeri 1 olur. Eksi 3 üzeri 7 çarpı 3 üzeri eksi 7 3 üzeri 0 olur. Yani 9 artı 3 eksi 1 12 eksi 1 11. Devam edelim arkadaşlar. Evet. Şimdi bir faktöriyel sorusu var. Daha çok bilmeyen, konuyu çalışmamış öğrenciler burada ünlem işareti gördüğü için korktuğumu söylüyorlar. Ama hiç korkmanıza gerek yok arkadaşlar. Gerçekten faktöriyeller çok basittir. Hemen adım adım ilerleyelim arkadaşlar. Önce 8 faktöriyeli 6 faktöriyel kadar açacağız. 8 çarpı 7 çarpı 6 faktöriyel artı 6 faktöriyel bölü 5 faktöriyel ile 3 faktöriyele kadar açacağız. 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel eksi 3 faktöriyel. Şimdi burayı 6 faktöriyel parantezine alırsak parantez içinde şurası 56, bir de burada 6 faktöriyel var, artı 1 57.
Bölü, burayı da 3 faktöriyel parantezine alırsak ne gelecek? 20 eksi 1 19. Bunlar birbirini sadeleştirir. Burada 3 kalır. Yani şöyle oldu. 6 faktöriyel çarpı 3 bölü 3 faktöriyel. Şimdi 6 faktöriyeli 3 faktöriyele kadar açalım. Adım adım ilerleyelim arkadaşlar. 3 faktöriyel çarpı 3 bölü 3 faktöriyel. 3 faktöriyeller sadeleşir. Geriye 360 kalır. Arkadaşlar faktöriyel sorusu bu kadar basit. Zaten DGS'de de beklediğimiz soruları çözdüğümüz için bu tarz bir soru gelir. Eğer hala korkuyorsanız bu tarz sorulardan veyahut da çözemediğinizi düşünüyorsanız bu tarz sorulardan çözebilirsiniz. Daha çok çözün. O zaman aklınıza yerleşir, öğrenirsiniz. Sınavda da rahatlıkla yaparsınız arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Yedinci sorumuz yine bir rasyonel sayılar sorusu. Arkadaşlar bu tarz sorularda da öğrencilerim bana söylüyor. Hocam işte çok yüksek rakamlar var, sayılar var. Hani yapamıyoruz. Gördüğümüzde gözümüz korkuyor. Ne yapmamız lazım? Arkadaşlar burada bir pratik yol size söyleyeceğim. Şöyle 2007'ye M dersek 2008'e M artı 1 deriz. Ve işlemleri M ve M artı 1 üzerinden yaparız. Yani nasıl? Şöyle şurayı tekrar yazacak olursak M artı 1 eksi 1 bölü 3 parantez kapat. Eksi M artı 2 bölü 3. Şurası olmadı. Bölü 5 bölü 9 eksi 2 bölü 7 eksi eksi 5 bölü 6 artı 3 bölü 8. Şimdi işlemleri yaparsak arkadaşlar, önce payı yaparsak 3m artı 3 eksi 1 bölü 3 eksi 3m artı 2 bölü 3.
Şimdi burayı yaparsak arkadaşlar 3m artı 2 eksi 3m eksi 2. Payımız 0 çıktı. Yani sonucumuz 0. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi paydayı hesaplamadık bile ve paya büyük sayılar verdikleri için büyük sayı mesela 2007'ye m dedik, 2008'e m artı 1 dedik. Direkt payı hesapladığımızda pay direkt 0 çıktı. Hiç uğraşmanıza gerek bile kalmadı. Bu tarz sorularda arkadaşlar böyle pratik düşünürseniz daha çok işinize yarar ve zaman kazanırsınız. Devam edelim arkadaşlar. Soru 8'de bize olduğuna göre A kare eksi AB eksi CB eksi C kare işleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar şurada bir iki kare farkı var. Gördünüz değil mi? Hemen onu açalım. Önce bir düzenleyelim. CB. İki kare farkını açarsak A artı C çarpı A eksi C. Burayı da eksi B parantezine alırsak A artı C gelir. İki tane A artı C'miz var. O zaman A artı C parantezine alalım. A artı C. Burada ne kalır? A eksi C eksi B. Peki bize zaten A artı C'yi vermemiş mi? A artı C. Burası 9. Şimdi A eksi C eksi B'yi bulacağız denklemlerden. Şöyle yaparsak arkadaşlar, birinci denklemi eksi ile çarpıp iki denklemi toplarsak bize A eksi C eksi B'yi verir. A eksi C eksi B eşittir 5 olur. Burası 5'miş. 9 çarpı 5 de bize 45'i verir. Yani A şıkkı. Arkadaşlar bu tarz sorular gerçekten kafa karıştırıcı gibi durabilir ama bize verilen soruda en basiti nasıl indirgeyebiliriz? Bunu düşünmemiz gerekiyor. Şimdi devam edelim 9. soruda. Burada bir mutlak değer sorusu var. Mutlak değerde arkadaşlar hatırlıyorsunuz ki, yani biliyorsunuzdur çoğunuz bunu. X dışarı 1 artı 1 eksi olarak çıkar. Hemen şurada örnekten de gösterelim. X'in artı olarak çıktığı durum için X artı 4x eksi 15 eşittir 0 olur. 5x 15'i karşıya atarsak 15 x eşittir 3 olur. Bu x'in artı olduğu durum. Bir de x'in eksi olduğu duruma bakarsak x eksi 4x eksi 15 eşittir 0. Eksi 3x eşittir 15 ise x eşittir eksi 5 gelir. Bize ne soruyor? X gerçel sayıların toplamı. 3 artı eksi 5 eşittir eksi 2. Yani C. Evet, son sorumuza geçelim arkadaşlar. X eşittir 10 bölü 13. Y eşittir 100 bölü 133. Z eşittir 1000 bölü 1333. Arkadaşlar burada payları eşitliyoruz. Payları eşitlediğimiz zaman paydası en küçük olan bizim için en büyük değeri verir. Yani şöyle düşünün, bir tane pasta var. Pastayı 3'e, 4'e ve 5'e bölüyorsunuz. 3'e bölerseniz daha fazla pay sahibi olursunuz. Yani en küçük paydaya sahip olan en büyük payı alır. Böyle düşünün arkadaşlar. O zaman şunları hemen paylarını eşitleyelim. Bunu 100'e çarparsak, bunu da 10'la çarparsak şöyle olacaktır. X eşittir 1000 bölü 1300. Y eşittir 1000 bölü 1330. Z eşittir zaten Z payı 1000. Bir şey yapmamıza gerek yok. Şimdi baktığımız zaman x'in payı y'den ve z'den küçüktür. O zaman x en büyüktür. Yani x büyüktür. Y'nin paydası da z'den küçük olduğu için y de z'den büyük olacaktır. Y, Z. Yani D şıkkı cevabımızdır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ilk 10 sorumuz böyleydi. Yani bence bu tarz sorular gerçekten çok önemli. Siz de bu tarz soruları çözmenizi öneririm. Ben yazarken notlarınızı aldıysanız o notları mutlaka tekrar edin ve bu tarz sorulardan mutlaka çözün arkadaşlar. Arkadaşlar size bir sürprizimiz var. Eğer video sonuna kadar izlediyseniz şu an Instagram'dan bizim biliyorsunuz DGS rehberlik ve koçluk yaptığımız bir sayfamız var Instagram'da. Şu an o sayfayı aşağıya koyarım, linkini de koyarım. Şu an o sayfaya direkt gelip bana yazan ilk 10 öğrenciye, hocam ben videonuzu izledim, sayfanıza abone oldum ve videonuzu beğendim deyip yazan 10 öğrenciye ücretsiz koçluk ve program yapacağız arkadaşlar. Böyle bir sürprizimiz, böyle bir hediyemiz olsun istedik arkadaşlar. Hemen şu an bize yazabilirsiniz. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar arkadaşlar.